Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Ali'nin babası ve kız kardeşiyle çok mutlu olduğunu gördü. Orhun babası yaşamasına rağmen babasız büyümüş bir adam. Orhun aynı şeyleri Ali'nin yaşamasını istemedi. Neva Ali'nin gitmesiyle Orhun ve Hira arasındaki bağlardan birinden kurtulduğunu düşünüyor. Ama Neva'nın bilmediği şey Orhun ve Hira'nın büyük aşkını kimsenin varlığı ya da yokluğu etkilemez. Orhun ve Hira aşkı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Hira bugünden sonra kendine ve Orhun'a daha çok vakit ayırabilir. Afife Ali'nin gitmesinin nedeninin Hira olduğunu düşünecek. Bu nedenle Afife Hira'dan kurtulma vaktinin geldiğini söyleyecek. Orhun ve Hira hiç vakit kaybetmeden bir an önce evlenmeli. Aksi halde hem Afife hem de Neva Hira'ya zarar verebilir. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Neva ve Afife Hira için kötülük dolu planlar yapmaya başlayacak. Neva zaten her fırsatta Orhun'a yaklaşıyor, ona dokunuyor ve Hira'nın kıskanmasını sağlıyor. Orhun her zamanki gibi hiçbir şeyin farkında değil. Hira, Orhun ve Neva'nın yakınlaşmasından rahatsız oluyor. Neva iş konusunu bahane ederek Orhun ile yalnız kalmaya çalışacak. Hira yavaş yavaş kendini dışlanmış hissetmeye başlayacak. Bazı küçük yanlış anlaşılmalar Hira'nın kendini kötü hissetmesine neden olacak. Ama Hira Orhun'u kıskansa bile Hira Orhun'a baskı yapacak, kavga edecek bir kadın değil. Ama Afife ve Neva yapacakları kötülüğün dozunu her geçen gün arttıracak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.